Bugün bir başkayım anne. Bir yanım sessiz, bir yanım çığlık. Bir parçam kesik, bir parçam yıkık. Bugün bir başkayım anne. Gözümde devesin, yüreğimde hüzün. Bugün çok başkayım bir anne. Yaşamakla küs, ölümle barışık. Bugün bir başka anne Kılıcını kuşanan savaşçı Savaş mağduru kadar da yorgun Aşklara kapalı İhanetlere alışık Yalanlara gebe Doğrulara kısırım Bugün bir başka anne Arş'a ulaşan dualarıma muhtaç Günahlarımla kavgalı Bugün iyi değilim anne değilim. Bugün bir başkayım anne. Sarımla çakal sürüsü, solumla puşçu yıldızı, tam da sırtıma dayalı bu kahve ihanetin hançer yarası Gözlerimde kan, nefesim ziyan, ellerim yaralı. Yüreğimde bitmez, tükenmez bilmez acılarımın feryadı. Of oh be anne, of, oh, of, oh, bugün yeni değilim. Babamın bitmeyen öğütleri, bir de o öğütleri yalan çıkaran, şerefsizlerin, şerefsizlerin yalan sözleri. Şimdi ölsem diyorum, gelerek gitsem, anlaşılır mı bir hiç uğruna? Tüketilen ömrümün değeri anlaşılır mı? Anlaşılır mı anne Yazdıklarımın Yazdıklarımın değeri Oh be anne Of Bugün başkayım Dostlara kızgın Hayatla kavgalı Merde suskun Namerde öfkeli Adabıma durgun Küfrüme açığım Bugün iyi değilim anne Bir sen anladın beni bir sen sildin gözyaşımı Bir sen karşılıksız Çıkarsız sevdin Bir tek sen şefkat ile okşadın Şu ak düşmüş Ak düşmüş saçlarımı Bugün iyi değilim anne İyi değilim Bugün bir başkayım anne Tüm kralları yıkasım Büyüğüm yasakları çiğniyesim var. Papaza kızı oruç bozasım. İmama kızı azra ile kafa tutasım var. Geçmişime isyanım, geleceğime süvesim var. İçime sığmayan derdimi ellerimle köyüz kafesimi parçalayarak... ...içimden söküp atasım var anne, içimden İçinden söküp atasım var. İçinden söküp, söküp atasım var. İçinden söküp atasım var. Atasım var.